Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynayacak. Çoktandır video gelmedi. Nedeni okullar var, ders falan çalışıyoruz. O yüzden çoktandır video gelmiyor. Yaklaşık bir iki ay oldu. Ben de bir tane video atayım dedim. Videolardan geri kalmayayım diyerek bu videoyu Hunger Games çekmek istedim. Çünkü Bed Wars bayağı uzun sürüyor. Sizi fazla tutmak istemiyorum. O yüzden Hunger Games çekmeye karar verdim. Bir dakika ya, şu adamla team olabilir miyiz? Bu adamın zaten işi gücü yok. Team olmaya çalışıyor. Bir tane o VIP var karşımda. Ya şu adam bir arkasını dönse bir dakika. Bir team yazacağım. Pardon. Acaba bakacak mı? Hayır. Bu arada kaç dakika kaldı? 1 dakika 30 saniye. 347 kim? Neyse boşver. Ben 382 ile team olmak istiyorum. 382 yes, tamamdır. Ok yazayım. Şşş. Bak. Neyse ya, biz oyuna dönelim. Bir dakika kaldı. Hala oyunun başlamasını bekliyoruz. Ne kadar uzun sürdü bu ya. 30 saniye kaldı. Videonun başlayanı 2 dakika oldu. Hala bekliyoruz. Ne? Kız falan bir şeyler diyor bu ama. Sister diyor. Yani kız ya. Neyse hadi ya, başla artık. Heh, başlıyor. 3 saniye, 2, 1. Ve şuradaki chestleri açmaya çalışacağım. Allah, VIP'ler her tarafta. Direkt şurayı süpüreceğim. Ve kaçacağım buradan. Kaç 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 kaç. Ortada bir sürü VIP var. Bir sürü dediğim bir iki tane olabilir. Kusura bakmayın. Şimdi şuradan chestleri açacağız. Kimse gelmiyor değil mi? Şuradan direkt. Şöyle şöyle. Tamamdır. Alalım burada. Direkt şuraya gireceğim.
Mama gel, mama gel. Vay. Chest. Chest'te hiçbir şey yok. Neyse, direkt üstümüzü giyinelim. Adamlar gelebilir. Evet. Şu anlık iyiyiz. Ama yemek yok yalnız. Hop, zıplayamadık oraya. Şu yukarı doğru kaçmaya devam edeceğim. Aa, chest gördüm bu arada. Şurada. Ya chestler neden boş? Ben de bilmiyorum ama şimdi şuraya doğru gidelim. Iy, yukarıdaki ses. Aa bak, orada bir tane chest gördüm. Aa bak, şurada da var. Kesin buradaki de boştur. Öyle tahmin ediyorum. Vay, bu dolu. Şimdi şunları topla. Şunu da alalım. Şunu giyinelim. Bir tek chest plate'imiz güçsüz. O kadar. Yemek de aldık. Hemen yemek yiyeceğim ilk önce. Buradan az önce de geçtim. Bir dakika. Hih, aşağıda adam var. Birbirlerini kovalıyorlar. Kovalayın siz, kovalayın. Acaba teamler mi? Teamlerse ben yandım. Aa, buraya girdim mi ben? Aa, girmemişim. Hemen şurada böyle saklanacağım. Ya da dur, korkmakla bir şey olmaz. Direkt çıkacağım. Savaşacağım. Ölürsem kendimi öldürürüm. Şimdi bir dakika. Neredeler? Ya videoda olduğum için fazla risk yapmak istemiyorum. Videoyu beğenin diye her şey yapmak istiyorum. Bu arada söylemeyi unuttum. Abone ve like atmayı unutmayınız. Bayağı bir 500 like gelirse daha çok video çekmeye çalışacağım. Adam burada hala. Bir dakika. O adamın canı azalmıştır. Çünkü az önce bir adamla kapıştı. Dur dur dur. Bak, kaçtığına göre canı az. Oha, VIP. VIP. Saklan saklan.
Dur, ikisinin arasından birisini öldürebilir miyim? Birisini öldürebilir miyim? Chest plate gitti, chest plate gitti. Şimdi bir dakika, sakin sakin sakin. Allah, canım az. Kaç kaç kaç, keşke gelmeseydim. Hemen hemen hemen. Şöyle. Şimdi şuradan bir geçtik. Son bir canla gidiyorum. Şu anda iki can. Bir dakika bir dakika, sakin sakin sakin. Hoppala. Hala peşimde ya. Oğlum, bela mısın? Şimdi dur. Ya kesti ya. Şerefsiz. Da VIP'ler keser. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Abone ve like atmayı tekrardan unutmayınız. Ve bay bay.